Büyük Birlik Partisi Sakarya İl Örgütü'nün istifasından sonra Genel Merkez Müteahhit Cengiz Bayer'i il başkanı olarak atamasını yaptığını duyurdu.
Başkanım, genel merkez atamanızı gerçekleştirdi. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Siyasette iki şey vardır. Bir e, bol zamanınız olacak, bir de maddi imkanlarınız olacak. Bundan önce buraya kadar gelen arkadaşlarımızın maddi konuda herhangi bir e, imkansızlıklarının olacağını hiç zannetmiyorum. Öyle bir arkadaşlar değiller ama zamanla ilgili işlerine daha fazla zaman ayırma adına e, bir sıkıntıları oldu. Ve bu teklifi e, belli bir süre düşündükten sonra e, kabul ettik. Tabii ki e, kabul etmemizin en başta nedenlerinden, şeylerinden, sebeplerinden bir tanesi olmazsa olmaz e, Büyük Birlik Partimizin e, Cumhur İttifakı'na e, dahil olması. E, Bizler Cumhur İttifakı'na e, dahil olarak siyasetimizi yapacağız, e, geliştireceğiz. Bu konuda o disiplinden kopmayacağız. Arkadaşlarımızla o noktada bir hemfikiriz. otuz otuz beş günden beri devam eden bir süreç. Sağ olsun Genel Başkanımızın tensipleriyle teşkilattan sorumlu Tevfik Eren Başkanımızın ve diğer başkan yardımcılarımızın görüşme, yapmış olduğumuz görüşmelerde karara verdik ve bugün itibariyle işte iki günden beri Büyük, Büyük Birlik Partisi Sakarya İl Başkanlığı görevini almış bulunmaktayız. Bizim ana hedeflerimizden bir tanesi Sakarya'da bir şekliyle siyasete küsmüş veya küstürülmüş Z kuşağı dediğimiz arkadaşlarımızı siyasete kazandırmak. Özellikle olmazsa olmazımız kadınları siyasetin içerisine almak gibi bir hedefimiz var.